Türkiye'nin doğusunda Kürt halkının yaşamakta olduğunu, Kürt halkı üzerinde baştan beri hakim sınıfların faşist iktidarlarının zaman zaman kanlı zulüm hareketlerinin niteliğine bürünen baskı, terör ve asimilasyon politikaları uyguladıklarını, Kürt halkının yaşadığı bölgenin Türkiye'nin öteki bölgelerine oranla geri kalmış olmasının temel nedenlerinden birinin kapitalizmin eşitsiz gelişme kanunlarına ek olarak bu bölgede Kürt halkının yaşadığı gerçeğini göz önüne alan hakim sınıf iktidarlarının güttükleri ekonomik ve sosyal politikanın bir sonucu olduğunu. Bu nedenle Doğu sorununu bir bölgesel kalkınma sorunu olarak ele almanın, hakim sınıf iktidarlarının şoven, milliyetçi görüşlerinin ve tutumunun bir uzantısından başka bir şey olmadığını, Kürt halkının anayasal vatandaşlık haklarını kullanmak ve diğer tüm demokratik özlem ve isteklerini gerçekleştirmek yolundaki mücadelesinin bütün antidemokratik, faşist, baskıcı, şoven milliyetçi akımların amansız düşmanı olan partimiz tarafından desteklenmesinin olağan ve zorunlu bir devrimci görev olduğunu, Kürt halkının gelişen demokratik özlem ve isteklerini ifade ve gerçekleştirme mücadelesi ile işçi sınıfının ve onun öncü örgütü olan partimiz öncülüğünde yürütülen sosyalist devrim mücadelesini tek bir devrimci dalga halinde bütünleştirmek için Kürt ve Türk sosyalistlerinin parti içinde omuz omuza çalışmaları gerektiğini, Kürt halkına karşı uygulanan ırkçı milliyetçi şoven burjuva ideolojisinin partililer, sosyalistler ve bütün işçi ve diğer emekçi yığınlar arasında yerle bir edilmesini sağlamanın, partinin ideolojik mücadelesinin ve gelişmesinin temel ve devamlı bir davası olduğunu, partinin Kürt sorununa işçi sınıfının sosyalist devrim mücadelesinin gerekleri açısından baktığını kabul ve ilan eder. Türkiye İşçi Partisi'nin 4. Büyük Kongresi'nde alınan karar.
Türkiye İşçi Partisi'nin o kararı Türkiye'deki legal sosyalist hareket açısından ilk önemli açılım olarak değerlendirmek lazım. Türkiye İşçi Partisi'nin Kürtlerle, Kürdistan'la ilişkisi esas olarak pragmatik bir ilişkidir. Özellikle 65 seçimlerinden sonra Türkiye İşçi Partisi'nin Doğu sorunu olarak isimlendirdiği Kürdistan ve Kürt meselesi hakkında giderek bir şey söyleme ihtiyacı hissetmiştir. Argümentleri Türkiye'nin birliği, bütünlüğü içinde bu soruna kısmi çözümler önermek ya da kısmi çözümler talep etmekle sınırlıdır. Bunun da söylemi eşit vatandaşlık haklarıdır.
Türkiye İşçi Partisi'nin son kongresinde aldığı ve Kürtlerin hem varlığını kabul ettiği hem Kürt sorununu tahlil ettiği bu işte Altınoğlu kongre kararı aslında 1930'ların sonundan 1960'ların başına kadar devam eden hem solda hem merkezde bütün Türkiye siyasetinde ve devlette hakim olan Kürtlerin varlığı inkarının da artık ilk defa siyasi sahnede güçlü bir biçimde reddedilmesi anlamına geliyordu. Türkiye İşçi Partisi bu açıdan aslında bana kalırsa SHP'nin 1980'lerin sonunda Kürt milletvekillerini kendi çatısı altında parlamentoya taşımasına benzer önemde bir vakadır.
Kongrede alınan bu karar yoğun tartışmaların ardından onaylanmıştır. Özellikle parti içinde çeşitli grupların farklı eğilimler göstermesi hararetli tartışmaların yaşanmasına yol açmıştır.
O kongrede alınan karar bir ölçüde eklektik bir karardır ve TİP içindeki grupların uzlaşmasıyla alınmış bir karardır. Özellikle Emek Grubu ve Doğulu Sosyalistler grubunun tartışıp uzlaşmasıyla alınmış bir karardır. Benim bildiğim kadarıyla, Ruşen Aslan'ın da yazdığı kadarıyla Genel İdare Kurulu'nun bir tasarısı var. Bu tasarı işte Kürt halkından söz etmeden daha bir işte genel olarak şövenizme, ırkçılığa karşı bir tasarıdır. Doğulu Sosyalistler grubunun bir tasarısı var. O kabul edilen tasarıdan daha bir Kürdi bir tasarıdır. Bu iki grup arası tartışmadan sonra, daha doğrusu Genel İdare Kurulu'nun o tasarısıyla Doğulu Sosyalistler Grubu arasındaki tartışmalardan sonra Bir uzlaşma metni kabul edilmiş. Bu metin Doğulu Sosyalistler Grubu'nun metnine daha yakın. Bu meseleyi eşsiz gelişme yasasının yol açtığı bir bölgesel dengesizlik olarak değerlendirmektir. İlk satırlar oradan başlıyor. Devamında Doğulu Sosyalistler Grubu'nun önermesi çıkıyor ki bunu sadece bir bölgeler arası eşitsizlik olarak görmek, işte ırkçı burjuva milliyetçiliğine teslim olmaktır diye.
1938'den sonra sessizliğe bürünen Kürt hareketi 20 yıl sonra 49'lar hareketi ile ilk kez gün yüzüne çıkacaktır. 1960'ların Türkiye siyasal ortamından yararlanan Kürt aydınları mücadeleyi büyütmek için her türlü olanağı değerlendirecektir.
9 ile 10 yıl arasında bir süre var. Ve bu süre boyunca Kürt entelektüelleri çeşitli mücadeleler yürütüyorlar. Aynı zamanda Türkiye İşçi Partisi'nin kuruluş aşamasında da Kürtlerin önemli bir etkisi var. Ve Türkiye İşçi Partisi'nin Kürdistan'da işte bu meşhur Doğu mitinglerinde yarattığı etki ve Türkiye İşçi Partisi'nin parlamentoya ilk defa işte Kürdistan'dan da milletvekili, 15 milletvekili kazanıyor ve aralarında Diyarbakır'dan galiba Van'dan filan da birer milletvekili var. Bu Türkiye soluyla Kürt hareketinin ilk buluşma dönemidir. Türkiye İşçi Partisi'nin verdiği o karar ise bu buluşmanın bir tür billurlaşmasıdır ve Türkiye solunun Kürdistan sorununu ve Kürt sorununu ilk defa net bir biçimde kabullenmesidir. Bu açıdan tabii ki tarihi bir önemdedir.
Önemlidir. Yani o dönemin koşulları içinde legal bir Türkiye Partisi'nin Türkiye'de Kürt halkı vardır demesi önemlidir. Biliyorsunuz işte 79'daydı galiba Şerafettin Elçi ben Kürdüm dediği zaman bir olaya dönüşmüştü. Hatta Ecevit'e yani birisi ben Kürdüm diyebilir diye fetva vermişti. O dönemin legal Türk siyaseti, Türkiye siyaseti açısından baktığımız zaman önemli bir nokta. Ama dikkatlerinden de kaçmamalıdır. Bunu daha çok bir iktidarın yaptıklarına karşı tepki olarak dile getiriyorlar. Türkiye egemenlik sistemini ya da Türkiye Cumhuriyeti projesini Eleştirip ona karşı bir alternatif öne sürmüyor. Bu iktidarın antidemokratik uygulamalarına örnekler olarak veriliyor ona.
Karar alınmadan önce TİP içinde bulunan ve Doğullar grubu olarak bilinen Kürtler arasında yoğun bir tartışma yaşanır. Grup içerisinden bazı bireyler kararı keskin bularak itiraz eder.
Doğulu Sosyalistler Grubu dediğimiz zaman da aslında Doğulu Sosyalistler Grubu'nun hazırladığı tasarı bütün Doğulu Sosyalistler Grubu tarafından kabul edilmemiş. Özellikle TİP Genel Kurulu'nda, Genel İdare Kurulu'nda yer alan Doğulu Sosyalistler bu metni keskin bulmuşlar. Onlar aslında Genel İdare Kurulu'nun öne sürdüğü tasarıyı destekliyorlar. Ama ondan önce 1970'tedir sanıyorum, kongreden öncedir. Diyarbakır'da Doğulu Sosyalistler Grubu'nun bir toplantısı yapılır. Bu toplantıya mesela Said Elçi de katılır. Said Elçi Türkiye Kürdistan Demokrat Partisi'nin lideridir. Ama Doğulu Sosyalistler Grubu'nun toplantısına da katılıp konuşma yapar. Dedekoğullar ilgilidir bu toplantıyla. Tam o dönemde Dedekoğlu yöneticilerin ilgili bir tutuklama furyası başlar. Onun için o toplantıya katılması gereken bir DDKO yöneticisi de son anda katılmaktan vazgeçer. Böyle karmaşık bir yapısı var o Doğulu Sosyalistler grubunun. Bildiğim kadarıyla Tarık Ziya Ekinci, Kemal Burkay Doğulu Sosyalistler grubunun tasarısını keskin buldukları için itiraz etmişler. Ama bu <clears throat> geri kalan Doğulu Sosyalistler, bunun içinde işte Ruşen Aslan var, Zülküf Şahin var, Mehdi Zana var, Mela Abdülkerim var, Mahmut Okutucu var. Yani o Doğulu Sosyalistler grubu içindeki ulusal duyarlılıkları gelişkin olan kesimin ısrarıyla bu karar tasarısı çıkmıştır. O dönem bakımından ileri bir noktadır. Ama böyle yani sosyalist bir açılım, devrimci bir açılım olduğunu da söyleyemeyiz. Daha çok Kürtlerle sürdürülen ittifakın, özellikle TİP'in <clears throat> kitlesel dayanağı daha çok Kürdistan'da olduğu için bu ittifakın bozulmaması, bu ittifakın sürdürülmesi adına alınmış bir karardır.
Kongrede alınan bu kararda Türkiye İşçi Partisi'nde örgütlenen Kürtlerin ve o dönem gerçekleşen Doğu mitinglerinin önemli bir payı vardır. Mitingler Kürtlerin partiyi daha çok sahiplenmesine yol açarken bir yandan da partinin soruna yaklaşım duyarlılığını arttırmıştır.
Farklı iki kanat var. En azından net olarak gördüğümüz işte Sadun Arenler, Behice Boranlar biraz daha temkinliyken merkez, partinin merkezi Mehmet Ali Aybarlar biraz daha Kürt gençlerine, Doğulular grubu denen Kürt siyasetçilerine daha yakın görünüyorlar. Fakat partinin farklı kanatları bir yana yapısı ve dediğim gibi işte o Doğu mitinglerindeki Doğu mitingleri üzerinden Kürtlerden aldığı enerji Türkiye İşçi Partisi'ni klasik bildiğimiz Kemalist bir sol olmaktan kurtarıyor. Çünkü Türkiye İşçi Partisi Kürtlerle güçleniyor. Kürtler Türkiye İşçi Partisi üzerinden uzun bir suskunluktan sonra seslerini Ankara'ya duyurabiliyorlar. Taleplerini iletmeye başlıyorlar. Doğu mitinglerindeki temel taleplerden bir tanesi aslında tam da daha sonra Kürt hareketlerinin yapacağı sömürge tespitinin bir tür ilk versiyonlarıdır. Orada taşınan pankartlar işte Emtinem, Birçine, Bekesu, Behvedine, susuzuz, açız, kimsesiz ve sahipsiziz. Kürtlerin o şeyi hem kendi içlerine yönelik bir tespittir. Yani bizim bir siyasi aktörümüz yoktur serzenişidir. Hem de aç ve susuz bırakıldıkları ve sömürgeleştirdiklerinin bir ifadesidir o meşhur pankart. Türkiye İşçi Partisi Doğu mitingleri sürecinde bunu görüyor ve bunu ister istemez kendi içinde siyasallaştırıyor. Tabii ki bunda Türkiye İşçi Partisi içinde yer alan Kürt siyasetçilerinin işte Tarık Ziya Ekinci, Canip Yıldırım, Musa Anter, işte Kemal Burkay filan gibi aktörlerin de etkisi var.
Yani bildiğim kadarıyla o dönem Kürdistan kamuoyunda olumlu karşılanmıştır. Kürdistan'ın işte ulusal yurtsever, ilerici, devrimci kamuoyunda olumlu karşılanmıştır. Türkiye siyaseti bunu tepkiyle, öfkeyle karşılamıştır. Türkiye'deki diğer tipin dışına taşan artık örgütler tarafından da reformizmle, oportunizmle Eleştirilmiş, değerlendirilmiştir. Dünya kamuoyunda bir etkisi olup olmadığını doğrusu bilmiyorum. Ama saflar her zamanki klasik saflar olmuştur.
O dönem için tabii bir çağın ötesi denebilecek bir karar. Çünkü 1921 Anayasası'ndan hemen sonra 4 yıl, 3 yıl sonra işte 1924 Anayasası'yla Kürtlerin varlığı inkar ediliyor. 1925'te Şeyh Said isyanı, Azadi Örgütü'nün isyanı sonucunda işte 15 bin küsur Kürt katledilerek ve isyanın önderleri tek tek infaz edilerek bir Kürt ayaklanması bastırılıyor. Daha sonra Dersim'de 1938'de işte bir katliam gerçekleştiriliyor. Ağrı isyanı bastırılıyor. Bütün bunların neticesinde artık devlet açısından Kürtlerin varlığını inkar daha kolaylaşıyor. Yeni tarih kitapları yazılıyor. Resmi tarihin temelleri 1930'larda atılıyor. Kürt yoktur, kart kurt sesiyle oluşan aslında Türk ırkının bir marazı vesaire. Bütün bu ırkçı, o dönemin ırkçı ideologları Kürt siyasallaşmasının bertaraf edilmesinin rahatlığıyla bu inkarı sürdürüyorlar. Fakat 1960'ların sonuna gelindiğinde artık Ankara'da Kürtler tarafından oluşturulmamış, Kürt isyancılarının aktörlüğünü yapmadığı bir Türkiye Sol Partisi Kürtler vardır ve Kürdistan bir sömürgedir tespiti yapıyor. Bu tabii ki o dönem için çok ileri bir hamledir ve neticede dediğim gibi de Türkiye İşçi Partisi'ni kapattırmıştır.
Dünyadaki devrimci dalganın Türkiye ve Kürdistan'da yankısını bulduğu bu yıllar aynı zamanda Kürtlerin ayrı örgütlenme taleplerini yükselttikleri yıllardır.
68-78 arasında bizim Türkiye solcularıyla tartışmamız iki zeminliydi. Bir, Kürdistan sömürge olduğunun kabulü. İki, Kürdistanlı devrimcilerin, sosyalistlerin ayrı örgütlenme hakkına saygı gösterilmesiydi. Bunu hiçbir Türkiye'li sosyalist örgüt kendiliğince ya da kuramın buna açık olduğunu anlayarak kabul etmemiştir. Ne zaman ki Kürdistanlı örgütler artık sahada bir gerçek haline dönüşmüşlerdir. O zaman bunu Bir gerçek olarak kabul etmişler. Gene olumlamamışlardır. Yani Kürdistan komünistlerin, sosyalistlerin ayrı örgütlenmesini kabul eden bir iki tane çevre var. Onun dışında genellikle Türkiye solcuları Kürdistanlı sosyalistlerin, devrimcilerin ayrı örgütlenmesini milliyetçilik, buntçuluk olarak değerlendirmişlerdir. Ama bütün bu basınca rağmen 74-78 arasında esas itibariyle Kürdistanlı sosyalistler, devrimciler Türkiye'lilikten kopmuşlar ve kendi Kürdistani örgütlerini kurmuşlardır.
Türkiye İşçi Partisi'nin Ekim 1970'te aldığı bu karar Anayasa Mahkemesi tarafından kapatılmasının temel gerekçesi olur. Kararda birkaç ay sonra gerçekleşen 12 Mart muhtırası nedeniyle işlemez hale gelen partinin kapatılması için 11 Haziran 1971'de dava açılır ve mahkeme verdiği kararda Siyasal Partiler Kanunu'nun 89. maddesinde belirtilen millet bütünlüğünü bozmaya matuf çalışmalar nedeniyle kapatılması kararı çıkar.
Ortada bir darbe dönemi var. Türkiye zaten hiçbir dönem hukuk devleti olmak bir tarafa, kanun devleti de olmamıştır. Türkiye'de kabul edilen, görece ilerici sayılan ya da özgürlükçü sayılan yasaların çoğu tazminattan beri batılı devletlerin baskısıyla veya Türk devletinin kendisine yeni ittifaklar araması sonucu kerhen kabul ettikleridir. Dolayısıyla da işte 100 yıldır bu devlet hukuk devleti olmak bir yana kanun devleti de olabilmiş değildir. Pratikleri ortadadır. Yani günümüzde süren pratikleri ortadadır. Ortada hiçbir kanun tanımayan, kendi koyduğu kuralları çiğneyen bir devlet yapısı var. Türkiye İşçi Partisi'nin kapatılması da bu kanunsuzluğun, hukuksuzluğun bir işaretidir. Aslında birçok şeyle suçlandı Türkiye İşçi Partisi. Ama tek belge kendi iddialarına dayanak olarak sunabilecekleri tek belge bu Kürt meselesi hakkındaki kongre kararı olduğu için bu karar gerekçe gösterilerek Türkiye İşçi Partisi kapatılmıştır. Siyasi kararlardır. Ne o zamanın yerel mahkemeleri ne de Anayasa Mahkemesi kanun ya da hukuk gözeterek böyle bir karar almamıştır. Belki bir nokta şu, yani diğer yöneticilerinin savunmalarını doğrusu okumuş değilim. Behice Hanım'ın Bu kararı, yani bu karar hakkındaki iddianameyi cevaplarken bu karara doğru dürüst sahip de çıkmamıştır.
Aslında Türkiye'de Kürt meselesi söz konusu olduğunda yüksek yargının o zaman da bağımsız olmadığı, o zaman da devlet lehine bir tutum, devlet kararını uygulayan bir yapıda olduğunu göstermiş oldu. Üstelik Anayasa Mahkemesi 61 darbesinden sonra kurulmuş taze bir yapıydı. Ve ama dediğim gibi yani bu mesela şunu unutmayalım, 1960 darbesi tırnak içinde Türkiye'nin en özgürlükçü anayasasının anayasasını da beraberinde getiren bir ihtilaldi. Türkiye'deki bütün anayasa hukukçuları ve bütün siyasi aktörler, siyasi muhalifler bugün hep 60 anayasasına, 61 anayasasına gönderme yapar. Ama o anayasanın getirdiği özgürlüklerden de Kürtler hariç tutulmuştur. Türkiye'nin batısında münevverlere, entelijansiyaya görece bir soluk alma alanı açılırken Kürt entelektüelleri kamplara, Sivas'ta kampa kapatılmıştır darbeden sonra, o anayasadan sonra. Ve o anayasanın kurduğu Anayasa Mahkemesi ya da o anayasayla birlikte oluşturulan bir kurum Kürtlerin varlığını tanıdı diye bir partinin kapatılması kararını veriyor.
Yani şuna yol açmıştır. Türkiye tarafı legal örgütlenmelerde hiçbir zaman Kürt halkının, Kürdistan'ın varlığından söz etmemişlerdir. Kürdistan tarafı da oradan bu yana ısrarla Kürdistan'ın ve Kürdistan halkının varlığında ısrar etmiştir. Her ciddi toplumsal, siyasal olayda olduğu gibi Türkiye tarafıyla Kürdistan tarafı gene ayrı yerlerde yer almışlardır.
TİP'ten sonra çok fazla siyasi parti bölücülük iddiasıyla kapatıldı. Ama galiba o dönem ilk partiydi. Zaten Türkiye'nin çok partili hayata geçişinin üzerinden çok az bir zaman geçmiş. Yani böyle bir hani uzun bir siyasallaşma dönemi değil, işte 1940'ların sonuyla 60'ların sonu arasındaki bir dönemden söz ediyoruz.
Türkiye İşçi Partisi'nin aldığı bu kararın üzerinden yarım asır geçti. 50 yıl önce Kürtlerin varlığını kabul ve ilan eden bu karara karşı darbe ve parti kapatma ile karşılık veren Türkiye siyasal sistemi yine benzer yöntemlerle Kürtlerin hak taleplerini engellemek istiyor.
Bence o Türkiye İşçi Partisi'nin o tavrı ve devletin o partiye yönelik tavrı karşılıklı olarak şu anda Türkiye'de tekrar Kürtlerin varlığını inkar etmeye ya da onları siyasal hayattan dışlamaya çalışan milliyetçi, İslamcı iktidara iyi bir derstir. Çünkü 1930'ların büyük katliamları, soykırım girişimleri, işte nüfus yer değiştirmeleri, isim Kürtçenin yok edilmeye çalışılması, Kürt kültürü ve dilinin üstüne beton dökülmeye çalışılması, Kürtçe kelime kullanmanın parasal cezaya tabi tutulması, bütün yani akla gelebilecek her türlü baskı ve basınç yöntemi kullanıldı ve bunun hükmü, onca ırkçı uygulamanın hükmü hepi topu 20 yıllık bir suskunluk yarattı. Fakat Kürtlerin varlığı tıpkı o kışta, o kara kışta ya da sonbaharın güzünde, sonbaharın soğukluğunda toprağa atılmış bir tohum gibiydi. Kürtler, yani Şeyh Said isyanı da, Seyit Rızalar da, Ağrı isyanı da, evet bunlar toprağın altına gömüldü gerçekten. Devlet bunların toprağın altında bir daha yeşermeyeceğini zannetti, öldürdüğünü zannetti. Oysa aslında toprağa atılan tohumlardı bunlar. Uzun bir kış yaşadı Kürtler. 1940'larla 60'lar arası. Sonra filizlendi ve baktılar ki çok daha kuvvetlenerek. Ben bunun sadece Kürtlere has olduğunu düşünmüyorum. Ama bir halkı siz eğer varlığını, kimliğini, yapısını toprağın altına gömmek isterseniz, istiyorsanız unutmayın ki kış bittiğinde tekrar filizlenecektir. Ve siz sonsuza kadar kışta mı yaşayacaksınız onların filizlenmemesi için? Yani Türkiye Kürt siyasallaşmasını engellemek için sonsuza dek bir dikta yönetimiyle mi, bir militarist rejimle mi yönetilecek? Er veya geç hava ısınacak ve ısındığında o tohum, sizin öldürdüğünüzü zannettiğiniz şey tohum olarak filizlenecek ve büyüyecek. İşte Türkiye İşçi Partisi'nde olan oydu. 1970'lerde olan oydu, 80'lerde olan oydu. 90'larda tekrar 1930'ların, 1920'lerin uygulamalarına yönelen devlet 2000'lerin başında karşısında çok daha büyük bir siyasallaşma gördü.
Baş edemeyeceği bir siyasallaşma, çözüm süreci bunun üzerine başladı değil mi? Ve şimdi tekrar toprağın altına gömmeye çalışılıyor. Tekrar siyasallaşacak. Bunun sebebi dediğim gibi yani bu bir ezber ya da tarihin tekerrürü değil. Siz ya o toprağı tamamen verimsiz hale getireceksiniz, çölleştireceksiniz. Bu şu demek, sizin de artık üzerinde beslenebilecek bir toprağınızın olmaması demek. Ya ilelebet sürecek bir don, kış hali değil mi? Ya da er veya geç bir ılıman iklime gideceksiniz ve o ılıman iklime gittiğinizde de o filizler yeşeriyor. Kürt siyasallaşmasının kısa tarihi budur. Kürtleri her seferinde Kürt siyasallaşmasını toprağın altına gömen devlet yeni ve daha gür bir şeyle karşılaşmıştır.